Sizce bu insanlar nereye koşuyor? Görüntüler Almanya'dan. Görüntülere göre savaştan kaçıyor olabilirler diye düşünebiliriz. Ya da büyük benzer bir tehlikeden kaçıyorlar. Ya da acaba Almanya'da yiyecek mi kalmadı ve bir yerde ekmek mi dağıtılıyor, onu da düşünebiliriz. Hayır, saydıklarımın hiçbiri için bu şekilde koşmuyorlar. Koşma sebepleri çok basit. Almanya'da senede bir defa düzenlenen dünyanın en büyük festivali Oktoberfest. Açılış yapılınca bu şekilde koşuyorlar festival çadırlarında yer kapabilmek için. Mesela iki bin yirmi üç yılında düzenlenen Oktoberfest Festivali'nde tam olarak altı buçuk milyon litre bira satıldı ve sadece iki hafta içinde bu altı buçuk milyon litre bira satıldı. Geçen sene yüz seksen sekizinci defa düzenlenen festivalde tabii ki bu kadar alkol tüketilen yerde suç oranları da yüksek. Bunlara bir göz atalım. on dört gün içinde polis tam olarak bin sekiz yüz elli defa müdahale etmek zorunda kaldı ve en yaygın suçlar bedensel zarar, Körperverletzung, yan kesicilik ve narkotik yasası ihlali. Festivalde tabii ki sağlık hizmeti de veriliyor. Bu kadar alkol tüketilen yerde bu da var. Bu süre içinde tam olarak sekiz bin yüz elli defa hasta sağlık sorunları yaşandı. Bunun büyük bir kısmı tabii ki alkol zehirlenmesiydi.